Bu Allah'a açılan bir savaş. Bu Müslümanlara açılan bir savaş. Bu İslamiyet'e açılan bir savaş. Aynı zamanda yani bütün dünyayı küresel tek dünya devletine sokmak isteyenler hiçbir şekilde hiçbir değeri, insanları birbirine bağlı tutan hiçbir değeri geri bırakmayana kadar aileden cinselliğe, namustan dinlere kadar her yere savaş açmış durumda. Krislam da bunlardan biri. Bildiğimiz bir şeydi zaten. Ben onun adını topluluk kuralları diyordum o dinin. Onlarsa Krislam olarak söyledi. Ama bak topluluk kuralları Krislam'dan bahsettiğim için beni cezalandırdı, gördüğün gibi çarptı. Günah işledim onların dinine göre. Yüce dinlerini aşağıladım. Dedim ki Ali İmran suresinde 19'da ya Allah katında tek din İslam'dır dedim. Cezalandırıldım. Dolayısıyla onların dini topluluk kuralları olarak çalışıyor zaten. Çakralar meselesi. Ya çakra vücudun enerji sistemini anlatan çok güzel bir konu. Ama özellikle bu çakraları temizleyeceğim diye yine ya çok fazla bilgi kirliliği var biliyor musunuz? Sadece aile zeminde değil. Çakralarda, NLP'de, Reiki Master'da, EFT'de, psikolojide, psikolojinin içi daha da berbat biliyor musunuz? Hani böyle kavga ediyor ya psikologlar, esas yok denkliği olan psikolog bizleriz diyorlar. Alıyorum kızı diyorum evladım niye telefona bakmadın? Alo dediğimde ağlıyordu karşıdaki kadın. Yani dolayısıyla çakralar değil, konu ne olursa olsun çakralar, epifiz bezleri, NLP'ler, bunların hepsi aslında çalışan, işe yarayan araçlar. Ama iyileştirmede her şey bir vaat olarak kullanıldığı için ya ben mesela birine desem ki kardeşim çevrende 5 kişiyle kurduğun ilişki, zaten şu kitapta onu anlattım aslında. Şifa kitabında tek öneri var. Sevgi ve inanç. Temiz bir şekilde abdestini al, namazını kıl. 5 tane arkadaşınla da temiz bir iyileşimin olsun. Çok ciddi inanarak kalpten söylüyorum. Ne bizim ruh sağlığı kliniği bir gün açık kalır, ne başka bir şey. Yani insanlar inancından o kadar kopmuş, o kadar başka şeylere tutunmuş ki Rabbinden başka. Sevmeyi de o kadar unutmuş ve sevdiklerini o kadar el uzatmıyorlar ki bu konu çok büyük. Yani kitabın 180 sayfasında bunu anlattım. O yüzden R2'ler de sana gelir. Çakraların da biri açmaya çalışır. Ama inanç psikolojisini baktığın zaman abdestini aldın diyelim. Tamam mı? Senin epifiz bezin çalışıyor secdedeyken. Sen zaten sabah namazına kalktığın zaman en güzel şekilde epifiz bezini mükemmel aktif ediyorsun. Bütün çakraların zaten temizleniyor. Sen zaten bütün yazamayacağın kadar konsantrasyon bilincine geliyorsun. Sen zaten günde 10 saat 20 saat porno izlemeyip 5-10 tane sevgili yapıp bu durumlara düşmeyip vücudunu zaten arındırıp çok sağlıklı bir hale gelebiliyorsun. Ve bu sefer vücut sevmeye başlıyor, aşık olmaya başlıyor. Anladın mı? Hani gördüğünle sevişmiyorsun, gördüğünü sevgili yapmıyorsun ve arınıyorsun. Bir inanç, 50 tane travmayı temizliyor. Ve sen zaten bir inançla kayıp beyaz temasını komple ortadan kaldırıyorsun. Neden? Biliyorsun Allah'ım ahirette bana ver dediğinde ahirete giden sevdiğinle zaten vedalaşmayı iyi biliyorsun. Ben oturup bir namaz kılsam 4 rekat 10 dakika sürmüyor. Abdestiyle birlikte 10 dakika yine sürmüyor. Babamın ismini binanın girişine yazmışım. Ayrızm yapıyorum burada. Benim için o 4 dakika onunla olan kayıp beyaz, helalleşme, bütün çakralarım temizleniyor, bütün <laughs> vücudum arınıyor. Gerçekten temiz oluyorum. Ve ben gerçekten cinlere ve ifritlere karşı bile korunuyorum. Aile ziminde bu tür varlıklar var diyorlar ya. Sadece aile ziminde değil ki, her şeyin içinde sen günaha bulaştıktan sonra ve bu kapıları açtıktan sonra her yerde bunlar var. Ama sen korunmuş ve temiz olduğun zaman bu varlıkların hiçbiri sana temas edemiyor. Senin çakraları pırıl pırıl oluyor ve sen gerçekten hasta olmuyorsun. Benim en iyi korunma şeklim bu. Ben bütün kapanmaların hiçbirinde merkezi bir gün kapatmadım. Bakın yani ben herkese kağıt verip, izin kağıdı verip sokağa çıkma yasaklarında bile danışanlarım geliyordu. Bir gün maske takmadım, bir gün hasta olmadım. Ama tek yapabildiğim şey ailezimi yapıyorum ben. Giderim, hiç kimsenin haberi olmaz. 5 dakika abdestimi alırım, namazımı kılarım, ailezime çıkarım. Derim ki ben geldim. Tanrılar kurban istiyor diye eğlenirim bir de orada yani. Ama yani bilim denen bir şey var. Yıllardır buna çalışmış tonlarca zeka var. Erich Fromm gibi, ondan sonra Freud gibi, Melanie Klein gibi, aklına kim geliyorsa. Zaten bunları bildiğin zaman sen bilgiyle görmeye başlıyorsun. Çünkü Allah sana oku demiş zaten. Bütün bilimin ve kapılarını, bütün bilginin kapılarını Allah sana oku demiş. Allah sana sadece Kur'an-ı Kerim'i oku dememiş ki. Hayatı oku demiş, bilimi oku demiş. Dolayısıyla senin çakra dediğin hadiseyi en iyi temizleyecek şeylerden bir tanesi gerçek anlamda abdesttir ve namazdır. Onun dışında yapacağın şeyler, sen bunları gittin temizleyen birine değil mi? Arkandan gene ilişkilerine bulaştın, ilişkilerinde çarpık şeyler yaşamaya başladın. Sen yine bunları anında yerle bir ediyorsun. Bunu fotoğraf teknolojileriyle baktığın zaman bunun bozuk olduğunu, farklı bir frekansta göründüğünü yine göreceksin. Dolayısıyla çakralarını yine tıkayacaksın. Kalp çakranı yine tıkayacaksın. Beyin çakranı yine tıkayacaksın. Benim kitap yazarken en iyi yaptığım şey saat sabah ezanıyla birlikte kalkıp o saatte fiziki olarak güneşi üstüme doğurup küçük bir dua edip ondan sonra otururum ve benim zihin makine gibi çalışır. Yani gerçekten böyle misafirliğe gelenler bile zannediyorum bir aile ziminde olanlar çok başka. Yani onlar zaten yoğun bir bombardımana tutuluyor ama diyelim ki bir sohbet, yani ikinci çaya zor dayanıyor karşı. Çünkü zihin çalışıyor ve sen duramıyorsun. Duramayınca da işe yarar bir yerde kullanıyorsan onu fena sonuçlar alıyorsun. Bakın dün size bir şey söyleyeyim mi? İnsanımız böyle sevgi falan diye böyle boş keseden sallıyor ama biz biraz da bu küresel kaosa müstahak bir halde yaşıyoruz. Ben dün Krislam'la ilgili bir şey paylaştım. Çocuğun bir tanesi bildiğin giydiriyor. Diyor ki bu adam diyor kitabını satma derdinde. Bak Ömer Çelakıl da zaten zamanında böyle Kur'an'dan dem vuruyordu. Bak gördün delirdi gitti diyor. Yazıyor. Yani baktığın zaman gıybete giriyor, arkamdan konuşuyor, kul hakkına giriyor. Benim o anda hesabımın kapatılmasına sebep olan belki de şikayetleri yapanlardan birisi o. Kin kusuyor. Ve onu beğenen 6-7 kişi daha var biliyor musunuz? Arka plandan güya bizi takip ediyor. Güya bizle beraber aynı yolda yürüyor ama baktığın zaman sürekli kötü ruhlarla beraber bir şeylerle mücadele ediyoruz. Ve bunların hepsinden birer tane aile işlerinde de var. Eş böyleyse kadın böyle, kadın böyleyse koca böyle. Hadi boşver onu, çocuk yanlışlıkla aynı aileden bir bakıyorsun çocuk böyle. Kimse kimseye el uzatmıyor. Dolayısıyla bu çağ bu anlamda tehlikeli bir çağ. Sevginin ne olduğunun kavramı nasıl gidiyor biliyor musunuz? Bugün Türkiye'de üç kavram ortadan kalkıyor. Adalet, utanma ve ihanet. İhanet ne olduğu zaman ihanet dersin. Yani 5 kişi sevgili yapıp karı koca hepsi birbirine girse kimse ona ihanet demiyor artık. Bütün adamlar vatanın her şeyini satsalar gerçekten bayrağı da beraber elinde verseler, al deseler ver karşına İngiliz bayrağını ve buna da kimse ihanet demiyor artık. Çünkü her şeyin karşısında koca bir yalan üretiliyor ve utanma duygusu. Hani aşık olma da öldü ya, eskiden aşık olma kara trene gönderdiğim bir mektuptu. Bir ay sonra gurbete giden sevgiliden geliyordu ve gerçekten onun hayaliyle yaşıyordun. Mendilini kokladığında yarın kokusunu alıyordun diyelim. Ama şimdi akşam hangi günlük otele gideriz? İşte 20 kilometre uzaktaki çok uzak, bu akşam hani aşk bu oldu ya, kavramın içi değişti ya, kelime aynı. Bu kavramların içi değişiyor. Dolayısıyla sevgi kavramının içi de çok ciddi boşaltılıyor. Biz bunları uygulayarak kendi hayatımıza tatbik etmediğimiz sürece kendi hayatımızdaki ruh sağlığını bulmamız çok zor. İstediğin kadar reikilere git, çakralarını temizlet, bir şeyler yap. Kendi hayatında sevgi yok mu kardeşim? Kusura bakma, hasta olacaksın. Kendi hayatında inanç yok mu? Ki bu inancı da ben böyle illa Allah inancına bağlamıyorum ha. Yani ineğe bile tapsan o bile bir seni yolda bir kıvılaştırıyor, kavileştiriyor. Ama tabii ineğe önermiyorum. Sütten başka alacağım bir şey olmaz. Ama <laughs> inancı gerçekten kalbine sokup yapacağına inanmak meselesi de bununla aynı, biliyor musun? Yani öyle ama geri dönme. Hatırlamıyorum kimdi, bir komutan vardı. Hani o adayı ele geçirmek için oraya gitti, gemileri komple yaktı. İnanıyor çünkü orayı ele geçireceğine. Fethetme duygusu böyle bir şey. Ama bugün baktığınız zaman ülkeyi kurtaracağız inancı kaç kişide var gerçekten?
Çok az. Ha ben şuna yemin edebilirim ama ispatlayamam. Hani bir cümle kurdum. İçimden o kadar geçiyor ki dün. Keşke biz bu konuda yazdığımız özellikle Mahfuz kitabıyla birlikte özel hayatımızdan nelerden vazgeçtiğimizi bir bilselerdi. Hani böyle 100 lira için 1000 lira için birbirini öldürüyorlar ya. Şaka yapmıyorum. İstanbul'da belki de şu anda merkezde ödemesini yapmış yüzlerce kişi bekliyorlar. Gideyim de aile yapsın. Orası para değil mi? Ama bu inanç benim burada bunu yazmamı gerektiriyor. Şurada yani şurada işte bir lamba altında karşıki taraf dağlar, sabahın 4'üne kadar 7'de uyanıp gecenin bir saatine kadar yalnız başına çalışmak bir inanca tutunmayı gerektirir. İşte ben çakrasını temizlettiren adama göre daha temiz bir çakrayla çıkabilirim. Ya da ben sağlık olarak öbür tarafta çare arayana göre daha çareli çıkabilirim. Çünkü Firavun bile Musa'ya karşı uymayıp Allah'ım benim Tanrı olmadığımı ben de biliyorum ama şu Nil nehrini geri akıttır dediği zamanki hikayede nasıl ki anlık da olsa Musa'ya anlık da olsa üstün geldiği bir durum vardı. Ama Firavun'un da yaşadığı yaşarken ne oldu? Demek ki inanç, bütün inançlar dolayısıyla bütün güçleri sağlıyor. Bakın özellikle İslami ülkelerin geri kalmasındaki nedenlerin en önemlisi yaptıkları şeye ya da durdukları şeye inanmıyorlar. Bakmayın boşalttıklarına. La galibe illallah. Allah var, gam yok. Yani git ağzını yıka derler adama. Yani yok ortada bir şey abi. Yani o kadar korkak bir acziyet içinde ve hiçbir şey üretmiyor ki. Ya bakın benim son postumun altında 450 yorum var. Şaka yapmıyorum. 200 tanesi böyle. 200 tanesi boş dua.
Hocam
<clears throat> Cevap ver sonra sana diyecek ki gerçek imanın kimde olduğunu bilemezsin. Oğlum gerçek iman bence Bill Gates'te. Ondaki iman kimde var? Sivrisineği bile üretip fabrikasını kurdu, milyonlarcasını saçtı. Sağlık olsun diye etrafa. Onun inancıyla adam kendi genlerini değiştirebilecek teknolojiyi buldu. Gece gündüz buna çalıştı. Sivrisineklerle bunu sana yayabileceğini öğrendi. Sana bunu sivrisineklerle her hafta 30 milyon tane sivrisinekle gönderdi. Sen aşıyı yapmadın ve beni çipleyemedin ki diye zannediyorsun. Ardından sivrisinekle sana aynı genetiği modifiye edilmiş bakteriyi vücuduna sokuyor. O sinek senden konup öbürüne, Sağlık Bakanlığı sitesine bakın. Yazıyor orada. Sağlıkhaber.com muydu? Gov muydu? Sağlık Bakanlığı'nda dan kumması diye bir ateşli hastalık var. Bakın orada sineğin kana nasıl ısırdığını, aldığı alıp o hastalığı öbürüne nasıl taşıdığını göreceksin. Adam bu sistemi bulmuş. En büyük inanç onda var. Bendeki inançtan ne olur? Sabah 4'e kadar bilgisayarda çalışıyorum. Heyhat demişler adama. Biz Temel'in fıkrasındaki gibi bilet almayıp ondan sonra Allah verir. Hayır. Yani bakıyorsun adam Diyor ki İnşirah suresinde her zorluğun ardından iki kolaylık vardır. O ayetin devamında bir işi bitirince diğer ürüne koyul yazıyor. Dördüncü madde buydu. Nasıl kaçırdın bunu? Bir işi bitir ve diğerine koyul demiş sana Allah. Birinciyle oku demiş. Sen diyorsun ki her zorluğun ardından kolaylık vardır. Allah nurunu tamamlayacak. Bekle, ampulü sana yakıyor. Görürsün ampulü. Gördün zaten. Daha da görürsün. Yani çalışmayana nasıl bir yani hükümetler ne yapsın? Hükümet gelip ne yapacak sana? Üretmiyorsun ki abi. Eğitim travmasıyla kendini kaldırıyorsun. 30 yıldır, 40 yıldır diploma ile bir şey başaracağını zannediyorsun. Sadece mezun oluyorsun. Her yıl binlerce psikolog işsiz ve kibrinden de herhangi bir yerde gidip ne temizlik yapıyorlar ne çay demliyorlar. Yani ben psikoloğum, ölüyoruz hep beraber. Benim kim olduğumu biliyor musun? Ben mühendisim, ölüyoruz hep beraber. Oğlum onu demiyorum ki 250 sektör var. Çalıştığının hiçbir tanesi o sektörle ilgili bir iş yapmıyor neredeyse. Ve sen onunla övünüyorsun. Ya o simgeydi. Statü doldurabildiğin alandı. Ama senin riyakarlığın, tembelliğin, mezun olduğunda onu yapacağına duyduğun saplantı mezun olduğunda seni kötü kalpli yapıyor. Sen benim kim olduğumu biliyor musun diyorsun. Bir bakıyorsun ki sanat yönetmenliğinden gelmiş bir adam psikolojiyle ilgili 4. kitabını yazıyor. Bakanlığa bağlı resmi kurumu açmış, dönmüş onu da okumuş. Diyorsun ki sen inanıyoruz kardeşim bir şeylere. İnanıyoruz. Helal olarak vergisini de veriyoruz. Devletimizi tanıyoruz, bakanlığımızı tanıyoruz. Tabii ki bilimsel olarak yetkileri de aynen tanıyoruz ve sen tanımıyorsun. Ondan sonra aramızda fark oluyor. Nasıl oluyor bu fark? Ya da anneler, aileler çocukları nasıl öldürüyor? Eline veriyorlar TikTok'ları, veriyorlar tabletleri. Sonra diyor ki 15 yaşında çocuk ben erkeğim demiyor artık, kızım diyor. Tabii ki öyle diyecek. Ne diyecekti sana? Sen çocuğu daha yeni görmeye başladın çünkü.